Abicim kim şimdi tam olarak ne giyecek yani daha karar da vermedik.
Ya gidince orada seçeriz işte.
Ay rahat.
Ferdi sen adayı bağladın mı?
Ha bağladım. Yarın nikahımı alıyorum.
Haydi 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 haydi. Haydi kızlar, haydi çocuklar. Vallahi ben yerimde duramıyorum ha. Hayda. Vallahi böyle bu şekil heykelini diktireceğim kapının önüne Şehriban teyze.
<laughs> Niye bu telaş? Nereye gidiyoruz Karlos?
Ee, Şehriban ablam bizim şu an acilen başka bir yerde olmamız gerekiyor.
Ee, Kandemir nerede? Dün gece gelmedi mi eve? Kesin o kadında kaldı değil mi?
Ne kadını ya? Ne diyorsun Maşuka?
Kardeşlerim bizim çıkmamız lazım.
Ablacığım iki sütlü bir sade, hadi bize müsaade.
Olmaz. Biz bohçacı çağırdık, çeyiz düzeceğiz. Vallahi ben gece uyku uyumadım kahrımdan. Sizin başınızda ananız yok. Nasıl düzeceğiniz o çeyizi?
Ee, o zaman e, erkekler biz şey yapalım. Kızlar siz de o zaman şey yapın. O zaman herkes kendi kafasına göre şey yapsın. Hadi görüşürüz.
Şehriban ablam, yemin ediyorum dünürlüğün, komşuluğunun bin katıymış ablam ya. Espriden de anlıyor ha.
Nevizadeler ne oluyorsunuz ya? Bıktım sizin trafiğinizden ya. Nedir bu telaşınız? Giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Halinizi hiç iyi görmüyorum. Yoksa rokoko mokoko durumlar var da Servet abinizden mi saklıyorsunuz?
Estağfurullah Servet abi. Rokoko mokoko olsa sana niye anlatmayalım da iş güç koşuşturmacamız var.
Babanızı da görmedim kaç gündür Kandemir'i. Yoksa ben uyurken geliyor da ben uyanmadan çıkıp mı gidiyor? Kandemir nerede?
Babam Ankara'ya kadar gitti Servet abi. Bürokratik işleri falan varmış.
Sen onu bırak, bir şeyler duydum. Bedelli çıkıyormuş galiba. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Nedir bu ayaklar? Aa baktım bedelli deyince gözleriniz parladı birden. Ne oluyor? Askerliği yapmadınız mı yoksa?
Yaptık abi biz Karlos'la. Bir işte bizim Bahadır yapmadı.
Ansiklopedi kafa. Yoksa sen daha gitmedin mi ha? Seni kaçak seni.
Teşekkür ederim Ferdi. Hiç bitmeyen bir geyik açtın sağ ol.
Kütük. Sana söylüyorum kütük. Senin kütük neresi?
Kütük ee, burası.
Ha, senin kütük burasıysa seni gönderseler gönderseler Polatlı'ya topçu okuluna gönderirler, topçu olursun. Ha bir de sana şunu söyleyeyim. Aptal git, aptal gel. Tamam mı?
Ee, anlamadım Servet abi.
Anlama. Aynen böyle. Aptal git, aptal gel. Sakın hiçbir şeye konuşma, karışma, kaytarma. Bir de postalını iki numara büyük al. İki numara büyük al ki rahat edersin. Anlatabiliyor muyum? Bir de gitmeden önce katiyen aşık olma. Yoksa o şafaklar katiyen bitmez. Yalın olarak git, sonra gelince aşık olur, birini bulursun. O ay görüyor musun sen? Beni lafa tuttunuz. Çayın altını açık unuttun.
Şimdi fokur fokur kim bilir. Gevezesiniz, ne gevezesiniz ya. Alçılıyorsunuz beni. Yapmayın arkadaşlar. Çay mahvoldu.
Hadi hadi.
Sen akşam geliyorsun değil mi?
Ne, kokoreçe mi?
Ha, kokoreçe. Kızım dedik ya işte Derya'yı şeyle tanıştıracağım büroyla diye. Kutlama yapacağız.
Kutlama mı? E, basit bir yemek olmayacak mıydı o? Neyi kutluyorsun? Evlendin mi ki?
<laughs> Ya sözlendik, kutlamayalım mı? Allah ne bu ya? Hem istemiyorsan gelme tamam.
Tamam tamam gelirim. Zaten akşama çok var. Esas sana ne diyeceğim ya? Şu Vahit'in araştırdığı adamı ben çok merak ediyorum. Şimdi müdür de bana terslenince iyice bir kıllandım. Bir acaba o adrese gidip baksak mı diyorum. Belki müdürün açığını falan yakalarız.
Desem de zaten gideceğiz. İyi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.